Değerli vatandaşlar, bu bir sosyal deneydi. İlgi ve alakanız için teşekkür ediyoruz. Bir çekim halindeyiz. İlk yardım hayat kurtarır. İlk yardımla ilgili stand açıyoruz. Bugün Dünya İlk Yardım Günü.
Ambulans arayın, ambulans arayın.
Arkadaş birden nefes alamadı, boğazına yemek gitmiş. Numaraymış gerçi ama sosyal deney. Biz de gerekli şeyleri bildiğimiz için daha önceden kurtarma şey, ilk yardım e, müdahalesini biz de müdahalemizi yaptık. Bir beyefendi daha vardı yanımızda, o da müdahale etti, yardımcı oldu. Sağ olsun, o da bilinçli bir vatandaş.
Sosyal deney olduğunu öğrenince
Çok kızdım. <laughs> Vaktimi aldınız. Yok, güzel bir şey aslında. Yani herkesin bu konuda bilinçli olması lazım. Ya küçük çocuklar okullarda falan çok televizyonlarda çıkıyor zaten. Ya sokakta da başımıza gelebilir, kafede, her yerde başımıza gelebilecek bir şey olduğu için herkesin bunu bilmesi zaten zaten basit bir manevra ya. Ve can kurtarıyor. Basit bir şey bir insanın hayatını kurtarıyor ya.
Yemeğimi alıp gelmiştim. Eşim e, seslendi. Uğur dedi. Heimlich manevrası. Yani o görmüş. Ben sütunun arkasında kaldığı için göremedim. Ben de hemen koştum müdahale edeyim diye. O sırada bir arkadaş müdahaleye başlamıştı. E, ben de orada onu e, aslında kontrol ettim. Hani doğru yapıyorum diye. Doğru yapıyor gibi gördüm. İlk anda müdahale etmedim. Sonra çıkmadığını düşündüm yabancı maddenin. Ben müdahale etmek istedim. Zaten <laughs> mizansenmiş. Sonradan ortaya çıktı. Milli Eğitim Bakanlığı okuldaki bütün öğretmenleri mütemadiyen periyodik olarak ilk yardım eğitimine gönderiyor. Bir kez de öyle eğitim aldım. Bir sürü insanın dikkatini çektiniz. Hani hiç beklenmeyen bir anda ilk yardımın gerekebileceğini göstermiş oldunuz. Genelde de o tarz durumlarda gerekiyor ilk yardım zaten. Hiç umulmayan anlarda. O yüzden ben de öğrencilerime bunu hep tavsiye ediyorum. Yani ilk yardımı ciddiye almaları gerektiğini hep söylüyorum.
Burada az önce bir adam bağırdı işte. Ee, sanırım boğulma şeyi yaptı. Çok gerçekçiydi gerçekten. Biz de kalktık hemen e, ambulansı arıyordum. Sonrasında e, sosyal deney oldu ortaya çıktı. E, yani buradaki insanların tamamı böyle konulara hassasiyeti vardır. Hatta tanıdığımız çok kişi de buna hassasiyetlidir. Eminim ki bu arkadaşlarımızın hepsi, hatta e, özellikle yani Özlem diye bir arkadaşımız var. O da burada olsa yine aynı ambulans falan arardı hemen. Hemen bir yardıma koşardı yani. Az bir şey biliyorum yani. E, bu konularda hakimim. Bizim insanımız da böyledir. Kastamonu halkı hakimdir bu konuya. Eğitim alsak aslında herkes daha çok bilinçlendiririz. Bu yüzden güzel bir şey olur yani. Almayı düşünüyorum.
Yardımcı olarak görmek istiyoruz. Tamam mı? Boğulmaya kurmuş olan bir insana nasıl müdahale edilir? Bunları Ay ben deneyeyim ya, ben merak ettim.
Hava yoluna yabancı cisim kaçtığında kişi öksürüyorsa e, öksürmesi için ve öksürmeye devam etmesi için beklememiz gerekiyor. Öksürükle birlikte e, göğüs içinde oluşan hava basıncıyla yabancı cismi dışarı atabilecektir. Ama artık öksüremiyor, konuşamıyor ve nefes alamıyorsa, iki eliyle birlikte boğazını tutarak boğulma işaretini veriyorsa, işte o zaman ve bilinci de açıksa hemen hastanın arka tarafına geçip biraz gövdesini öne eğerek bir elimizle gövdeyi destekleyip diğer elimizle de elimizin topuyla birlikte her iki kürek kemiğinin arasına beş kez vuruyoruz. Bu beş kez e, vuru sonrası yabancı cisim çıkmadıysa ikinci manevramız var. Bu da heimlich manevrası. Heimlich manevrası için de yine hastanın arka tarafına geçiyoruz. E, biraz öne eğerek bir elimizi yumruk yaparak göbeğinin biraz üstüne, diğer elimizde de yumruk yaptığımız elimizi çepeçevre sararak içe ve yukarıya beş kez bası yapıyoruz. Bu basıları yabancı cisim çıkana kadar yapıyoruz. Ama hastamız eğer bilinç değişikliğine uğramış, bilincini kaybetmişse ve tamamen e, size kendini bırakmışsa artık bundan sonra ileri temel yaşam desteği uygulamalarına geçmemiz gerekiyor. Bu uygulamayı kendi başınıza da eğer yanınızda kimse yoksa e, elinizle yapacağınız uygulamayı sandalyeyi kullanarak da yapabilirsiniz. Eğer bebekse ve hamile ise uygulama şekilleri değişiyor. Hava yolunda yabancı cisimle ilgili heimlich manevrasının bebeklere ve e, hamilelere yapılmaması gerektiğini söyledim. E, çünkü e, hamilelerde göbek bölgesinde bir canlı olduğu için oraya karın basısı yapmamız mümkün değil. O yüzden seviyeyi karın üstünde göğüs bölgesinde yapıyoruz. Bebeklere de farklı bir uygulama yapıyor. Bunları net olarak öğrenmek ve doğru uygulayabilmek için e, iyi bir ilk yardım eğitimi almamız gereklidir.
Beş kere vurdu. Şimdi tutalım kafasını. Evet, diğer